Diktaş Grubun sunduğu Silikon Vadisi başlıyor.
Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine sizler için bu hafta çok güzel bir program hazırladık. Bu hafta programımız Trabzon'a gidecek. Trabzon'da sizler için çok özel bir bölüm çektik. Hem Trabzon Valiliği'nin hem de Turizm Konseyi'nin bizleri davet etmesiyle beraber oradaki başarılı gençleri, başarılı projeleri sizlere gösteriyor olacağız. Bu arada teknolojinin ışıltıları bölümünde de yine önemli konuklarımız var. Işıl Hasdemir bu hafta robotları konuşuyor olacak ve Silikon Vadisi tüm hızıyla başlıyor arkadaşlar. Sakın bizden ayrılmayın.
Türkiye'nin en bilinen ve en uzun soluklu teknoloji programı Silikon Vadisi bu hafta yine birbirinden değerli konuklarını ağırlıyor. Silikon Vadisi'nin bu haftaki bölümüne Know Your Customer çözümüyle dikkati çeken ve 7 ayrı projesiyle teknoloji ihracatına geçen Procat'in Profesyonel Servisler ve Ar-Ge Direktörü Engin Bıçakçı konuk oluyor. Silikon Vadisi'nin kadın ve teknoloji temalı Teknolojinin Işıltıları bölümünde sunucumuz Işıl Asdemir'in bu haftaki konuğuysa dünyanın ilk robot istihdam ajanslarından birini kuran Canan Alkın. Bu hafta ayrıca Silikon Vadisi Karadeniz'in en önemli kentlerinden Trabzon'u ziyaret ediyor. Denizden Dağlara projesi kapsamında Trabzon şehrini ziyaret eden sunucumuz Dinçer Karaca, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait Naci Orhan Bilgisayar Bilimleri Kodlama Ar-Ge Merkezi'nde genç dahilerle birlikte yazılım projelerini inceliyor. Birazdan Silikon Vadisi'nde.
Silikon Vadisi'nde yine teknolojinin içine dalıyoruz arkadaşlar. Bu hafta ilk konuğumuz Procat firmasından Profesyonel Servisler ve Ar-Ge Direktörü Engin Bıçakçı bizlerle beraber. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Ben hemen Procat hakkında öncelikle şöyle sizden bilgi alayım. Arkasından gayet önemli sorularım var. Çünkü çok önemli işler yapıyorsunuz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Procat 2004 yılında çağrı merkezleri ve müşteri hizmetleri sektöründe danışmanlık ve özellikle teknoloji sağlamak amacıyla kurulmuş bir firma. Kurucuları da teknolojiden geliyorlar, bu sektörden geliyorlar, bilgisayar mühendisliği mezunu kişiler.
Hı hı.
Ve 2004 yılından itibaren ülke içinde ve ülke dışında birçok çağrı merkezine ve firmanın müşteri ilişkileri departmanına teknoloji tedariğinde kendi geliştirdiğimiz yazılımlarımızı veya iş ortaklarımızın çözümleriyle hizmet verdik, vermeye devam ediyoruz. Halihazırda hem yurt içinde hem de yurt dışında Birçok müşterimizi, onları biz aslında iş ortağı olarak görüyoruz.
Yani bir süre sonra iş ortağı çünkü bir sürü çözüm beraber geliştiriyorsunuz.
Aynen öyle oluyor. Onlar bizi yönlendiriyorlar. Onlar bizden talepte bulunuyorlar. Biz onların ihtiyaçlarını dinliyoruz. Aslında en başta yola çıktığımız gibi hala onlara bir danışman gibi yaklaşıyoruz ve ihtiyaçlarına yönelik teknoloji çözümleri oluşturuyoruz.
Üretiyorsunuz. Peki daha çok bu biraz çözümler üzerine gidelim. Ne tür çözümler? Şimdi iletişim üzerinde bir sürü çözüm var aslında. Özellikle çağrı merkezleri tüm dünyada şöyle bir rol oynadı. Benim gördüğüm kadarıyla artık bu hani pandemi süreciyle beraber çağrı merkezleri de böyle belirli merkezlerden çıktı, aslında merkeziyetsizleşti. Yani dünyanın her yerinde artık merkeziyetsiz çağrı merkezi tırnak içinde elemanları var diyelim. Bu konuda herhalde yazılımsal çözümler de gerekiyordu ve şu anda uygulanıyor.
Çok haklısınız. Pandemi süreci her sektörde olduğu gibi bu sektörde de gelişimi biraz daha hızlandırdı. Geldiğimiz noktada artık çağrı merkezlerinde dediğiniz gibi bir merkez yok, bir lokasyon yok. Çalışanların hemen hemen hepsi uzaktan çalışıyorlar. Aslında belki uzaktan kelimesi de yakın zamanda kalkacak. <laughs> Yer bağımsız demek belki gerekecek.
Belki kesinlikle.
Yani çünkü bir merkez kavramı ortadan kalkıyor. Bunun için globalleşme de aslında öncülük etmişti. Yurt içi, yurt dışı fark etmeksizin çalışanlar bizim ve bizim gibi diğer firmaların da tabii geliştirdiği çözümleri kullanarak hizmet verebiliyorlar. Burada tabii yerli yazılımları ve bizim gibi Türkiye'den bunu dünyaya sunmak isteyen firmaların önemi biraz daha artıyor bizim için.
Hı hı. Ne tür çözümler var?
Demin bahsettiğiniz gibi aslında hem iletişim kanallarını kurumsal kurumların, yani kurumların müşterileriyle olan iletişimlerini sağlayacak sesli kanallar, görüntülü görüşme son zamanlarda özellikle popüler hale geldi.
Hı hı. Çok popüler.
Ve tabii ki yazılı kanalları kesinlikle dışında bırakamayız.
Hı hı.
Her yeni jenerasyon daha da hızlı hizmet alma talebinde bulunduğu için sesli ve yine eski teknolojilerden daha çok sosyal medya ve benzeri yazılı kanallar, işte WhatsApp gibi, Telegram gibi anlık mesajlaşma uygulamaları üzerinden taleplerini yapıyorlar ve bunlar da tabii ki artık çağrı merkezlerinin, belki yeni adıyla iletişim merkezlerinin olmazsa olmaz teknoloji ihtiyaçlarını doğuruyor.
Hı hı.
Biz de şirket olarak, Proket olarak A'dan Z'ye tüm iletişim kanallarını sağlayacak çözümler hem geliştiriyoruz hem de sağlıyoruz.
Hı hı. Peki bir diğer sorum KYC ve işte QA Services'lar kısmı ile ilgili. Burada neler yapılıyor acaba?
Dilerseniz önce Know Your Customer.
KYC yani aslında Know Your Customer'dan gelecek. Müşterini tanı diyelim buna aslında.
Çok ilintili az önce konuştuğumuz konuyla aslında uzaktan müşteri edinimi tabiri ile aslında KYC çok örtüşüyor. Bizim yaptığımız çözüm tam da burada hem finans kuruluşlarının hem e-ticaretle uğraşan kuruluşların özellikle BDDK'nın yönetmeliğiyle beraber geçtiğimiz yılın başından itibaren bankaların da uzaktan müşteri edinimine olanaklı hale gelmesi sonucunda Know Your Customer önemli bir konu gündem haline geldi.
Hı hı.
Biz de Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartları üzerinde bir çalışma gerçekleştirdik kendi ekibimizle beraber. Kimlik kartı üzerindeki biyometrik özelliklerin doğrulanması, görüşülen kişinin görüntülü görüşme yapıldığı esnada gerçek olup olmadığının kimlik kartındaki kişiyle eşleşip eşleşmediğinin kontrol edilmesi, aynı zamanda o kişinin İngilizce tabiriyle fake, sahte olup olmadığının kontrolü, buna canlılık kontrolü deniyor, liveness detection diye tabir ediliyor.
Hı hı. Olmadığının hı hı.
Tüm bunların hepsini kapsayan bir Know Your Customer çözümünü kendi ekibimizle, Ar-Ge merkezimizde geliştirdik.
Ürettirdiniz.
Evet, müşterilerimize de bunu hem hizmet olarak, servis olarak cloud teknolojisiyle yerli kendi data center'ımızdaki sunuculardan hem de isterlerse on-premise çözüm olarak sunuyoruz.
Sunuyorsunuz. Hı hı. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım ilerleyen programlarda tekrar beraber oluruz.
Umarım.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Silikon Vadisi tüm hızla devam ediyor.
Robot istihdam ajansı nedir? Robot çalışanlarda en çok nelere dikkat ediliyor? İnsan kaynaklarından sonra robot kaynakları popüler mi oluyor? Dünyanın ilk robot istihdam ajanslarından birini kuran Canan Alkın, Teknolojinin Işıltıları bölümünün sunucusu Işıl Asdemir'in sorularını yanıtlıyor. Az sonra.
Bugün yine harika, ışıl ışıl bir konukla beraberiz. Sevgili Canan Alkın bizimle birlikte. Canan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok enteresan ve vizyoner bir girişimin sahibisin, kurucususun. Robot İstihdam Ajansı. Şimdi hani normal insan kaynakları ajansını duyduk ama bu robot istihdam ajansı çok enteresan. Buradan ne anlamalıyız?
Şöyle ki, Robot İstihdam Ajansı bünyesinde 3 farklı robot teknolojisini bulunduran Türkiye'deki ilk ajans. Bir tanesi RPA yazılımları, otomasyon, robotik process automation teknolojileri, içerisinde yapay zeka, makine öğrenimi, OCR teknolojisi ve NLP dil öğrenimi teknolojisine sahip dijital çalışanlar. Bunlar şirketlerde farklı iş rollerinde 48 saat içinde baştan uca bir iş rolünü gerçekleştirmek üzere istihdam edilebiliyorlar.
İkincisi mobil otonom dediğimiz bu karşılamada genelde işte havaalanlarında, otelde ya da restoranda kullanılan mobil robotlar, fiziksel bedene sahip olan. Üçüncüsü de kobot dediğimiz aslında daha çok hizmet ve üretimde kullanılan organ şeklinde el kol gibi <laughs> teknolojilere sahip kolaboratif robotlar. Dolayısıyla bütün bu üç teknolojiyi de şirketin bünyesinde bulundurarak işletmelerin hangi ihtiyaçları varsa o iş süreçlerine uygun robot teknolojilerin istihdamını sağlıyoruz. Bir noktada ilk robot headhunter olarak faaliyet gösteriyoruz.
Evet, çok enteresan. Bir de aslında seninle daha önce de sohbet ettiğimizde konuşulan konulardan bir tanesi de dijital çalışandı. Peki dijital çalışan nedir?
Dijital çalışan içerisinde RPA teknolojisini bulunduran fakat veri anlamında biraz daha karar verme mekanizmalarını güçlendiren, içerisinde daha çok yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojilerini bulunduran, aslında tüm finansal süreçlerden, hukuktan, perakendeye kadar bütün sektörlerde kullanılabilen teknolojiler. Bunlar biraz önce de bahsettiğim gibi bir iş sürecini baştan uca tamamlıyorlar. 39 dil konuşabiliyorlar, 7/24 çalışabiliyorlar ve kendilerine verilen görevi sıfır hatayla gerçekleştirebiliyorlar.
Çok enteresan. Peki burada genelde sorulan en önemli soru şu. Bu robotlar, dijital çalışanlar insanların yerini alacak mı? Yani insan istihdamında robotlardan dolayı bir düşüş olacak mı? Korkmalı mıyız? Genelde çünkü sorulan soru bu.
<laughs> Evet, gerçekten en çok sorulan soru bu. Aslında robotun tanımına burada biraz değinmek istiyorum. Çünkü robot hizmet eden anlamına geliyor. Aslında insanları kendi köleliğinden kurtaracak teknolojiler. Tam tersi robotlar insanları destekleyerek onların üzerinde tekrar eden iş rollerini üzerlerinden alarak onların daha inovatif işlere odaklanmalarını sağlayacaklar. Daha boş zamanlarının kalmasını sağlayacaklar. Her zaman için insanları makinelerle destekleyerek bütün bu iş sürecini rahatlatmayı, müşteri talep ve beklentilerini hızlandırmayı hedefliyoruz. Sonuçta robotlar sayısal yetenekleri güçlü, veri analizlerini yapabileceğimiz, müşteri beklentilerini çok daha hızlı yanıtlayabilmek için kullanabileceğimiz teknolojiler. Dolayısıyla insanların yerini almaktan ziyade onları makinelerle güçlendirerek, insanların en güçlü yanları ve robotların en güçlü yanlarını güçlendirerek bütünsel bir yaklaşımla şirketin içinde rekabet avantajı sağlayacak şekilde konumlandırmak ve bakmak gerekiyor.
Yani aslında diyorsun çok da korkmamıza gerek yok bu durumda.
<laughs> Hayır, korkmamıza gerek yok çünkü ne yazık ki robotların sayısal yetenekleri güçlü olduğu ve de insanın Zekası sınırlı olduğu için bir takım yetenekleri ve yetkinliklerde daha geride kalabiliyoruz. Bunları insan zekasıyla birleştirdiğimizde bütün bu veriyi toplama, analiz etme süreçlerini robotlara, karar verme, şirket değerleri ve şirket yatırımlarını planlarken olan kısımları insanlara bıraktığımızda çok daha evet verimli kararlar ve doğru kararlar, daha rasyonel kararlar alabiliyoruz.
Verimli.
Dolayısıyla bu kadar veriyi robotların toplaması ve onların insanlara yol gösteriyor olması son derece önemli. Yerini almak gibi bir durum şu aşamada söz konusu değil.
Aslında biliyorsun birçok araştırma bunu gösteriyor. Yani 2030 yılına geldiğimizde şimdi var olan insanların yaptığı bir takım meslekler aslında olmayacak. Yerine farklı farklı yeni meslekler gelecek. Belki de hani çok vakit harcadığımız, aslında çok da fazla insan gücü gerektirmeyen işleri de robotlara bırakıyor olacağız belki de, haklısın bu konuda.
Evet, yani insan robot takımlarında %86 oranında verimlilik araştırmalarda gösteriyor. Aslında bunu bir navigasyon gibi düşünebiliriz. Araç kullanırken nasıl gideceğimiz yere işte Google haritalardan bakarak bir fikir alıyoruz ama arabayı biz kullanıyoruz. Aslında bizim de rutin gün içinde yapmaktan sıkıldığımız, hoşlanmadığımız ya da bizi yetkinliğimizi kullanmayı önleyecek bütün süreçleri robotlarla paylaşıyoruz. Yani dijital işbirlikçilerimiz diyebiliriz aslında.
Süper. Peki Türkiye'de durum nasıl? Türkiye buna hazır mı? <laughs> Öyle sorayım.
Şöyle aslında işverenler tarafından daha kabullenici. Çünkü bir takım maliyetleri yok, daha ekonomikler. Çalışanlar biraz daha endişeli yaklaşıyorlar. Çünkü evet, kesinlikle yanlış anlatıldığını düşünüyorum.
Aslında belki de bilmedikleri için değil mi?
O nedenle bunun biraz daha anlatılması, daha çok kitlelere duyurulması gerekiyor. Çünkü Dünya Ekonomik Forum raporu 2025'te insanların makinelerle birlikteki iş gücünün yarı yarıya paylaşılacağını söylüyor. Dolayısıyla bizim bütün aslında hem işverenler hem çalışanlar olarak bütün bu sürece hazırlanmamız gerekiyor. Yetkinliklerimizi geliştirmemiz, teknolojiyle ilgili olan kısımlarda hangi süreçlerimiz otomatikleştirilebilir, hangi süreçlerimiz otomatikleştirilemez, bütün bunların masaya yatırılarak aslında bütün bu kararların alınması gerekiyor.
Çok teşekkürler Canan. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok önemli ve hani geleceğe dair nelere adapte olmamız gerektiğini açıklayan kısa güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Dinçer, sendeyiz.
Türkiye'nin en uzun soluklu teknoloji programı Silikon Vadisi, Karadeniz'in incisi Trabzon'u ziyaret ediyor. Denizden Dağlara projesi kapsamında Trabzon Valiliği ve Turizm Konseyi'nin davetlisi olarak Trabzon şehrini ziyaret eden sunucumuz Dinçer Karaca, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait Naci Orhan Bilgisayar Bilimleri Kodlama ve Ar-Ge Merkezi'nde genç dahilerle birlikte yazılım projelerini inceliyor. Az sonra.
Yanımızda Trabzon İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Hüseyin Bey var. Hoş geldiniz programımıza öncelikle.
Hoş bulduk, sağ olun.
Burası çok güzel ve özel bir merkez. Biraz sonra arkadaşlarımızın da projelerini teker teker anlatacağız ama sizden biraz bu merkez hakkında bilgi alalım. Trabzon'da çok özel bir yer yaratılmış. Ondan sonra da hemen projelere geçelim.
Evet, hakikaten ifade ettiğiniz gibi Trabzon'da özel bir yer. Buraya öğrencilerimizi biz her yıl sınavla alıyoruz. Sınav süresini başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz burada hafta sonları eğitimlerine devam ediyorlar. Şu an bu kodlama merkezimizde 120 öğrencimiz cumartesi ve pazar günleri ülkelerinin geleceği adına eğitimlerine devam etmekte. Bilimsel anlamda, kodlama anlamında, robotik anlamında, siber güvenlik anlamındaki yeteneklerini çok küçük yaşlardan itibaren keşfetmeye, öğretmenlerimiz aracılığıyla da daha da güçlendirmeye gayret ediyoruz. Bu gayret doğrultusunda çalışıyoruz.
Ne yapıyorsun Emre Efe?
Şu an burada Sorabot takımımızla birlikte insansız hava araçları üretiyoruz. Geçen sene kurulmuş olan takımımız öncelikle versiyon 1 ile birlikte insansız hava aracı üretmeye başladı. Bu sene ise versiyon 2 ile yapay zeka bilgisayarı sayesinde gerekli görevleri gerçekleştirebilen, otonom uçuş yapabilen bir drone yapmayı hedefledik ve şu an onun temel adımlarını atmış bulunmaktayız.
İnsansız hava araçlarında gitmek istediğin noktayı alayım.
Yani şu an Türk Silahlı Kuvvetleri'ne vesaire bu şekilde insansız hava araçlarına yönelik şeyler üretmek istiyorum. SİHA'larda, İHA'larda ya benim de adım olsun istiyorum. Ben de onlarda görevli olayım. Gerekli yapay zekalarında, donanımlarında benim de adım olsun istiyorum.
Hemen sizin robotunuz galiba bu. Evet. Neler yaptığını alalım robotunuzun.
Biz bu projemizde aslında TÜBİTAK ve Teknofest gibi yarışmalar için bu aracı prototip olarak geliştirdik. Bu aslında bir kutup aracı olarak tasarlandı. Hem dört çekişli ve hem paletlerle olası şekilde tekerleklerin ilerleyememesi durumunda paletle, aynı şekilde paletlerin ilerleyememesi durumunda da tekerleklerle destek gören bir sistem. Bu projemizde ayrıca hem karşısına çıkan engelleri aşması için hem de kutupta araçlar batabiliyor. Hem önlerine bir engel çıktığında bunun üstünden geçerken araç zarar görebiliyor. Bunun için de robot kolumuz var. Robot kolumuz önüne çıkan engelleri sensör yardımıyla algılayarak önündeki engelleri kaldırarak robotun önündeki engelleri aşmasını sağlıyor. Böylece sorunsuz bir şekilde geçebiliyor. Ayrıca kolumuz eğer olur da araç bir şekilde ters dönerse aracın düz bir şekilde gelmesi için yardımcı oluyor.
Biz Gökdoğan takımıyız ve takımımızın iki tane projesi var. Biri Kargo isimli uçan araba projemiz, bize bir de Yüzen Şehir projemiz var. İsterseniz uçan araba projemizle başlayabiliriz. Uçan araba projemiz hem karada gidebiliyor hem de havada gidebiliyor. Avantajları şu şekilde, burada gördüğünüz kanatlar var, pervaneler var. Bu pervaneler açılıp kapanabilir pervaneler. Bu sayede karada rahatça ulaşım sağlayabiliyor. Havada da istediği zaman kalkış iniş yapabiliyor.
Drone gibi kalkıyor galiba.
Evet, benzer sistemle çalışıyor. Aynı zamanda güzel olan avantajı da şu, biz bunu sağlık alanına uyarladık. Aslında bu bir ambulans. O yüzden aslında hani biliyorsunuzdur, sağlık alanında birçok sıkıntı yaşanıyor. İşte hasta taşımasıyla alakalı işte.
Özellikle belirli hava koşullarında bazı yerlere gidilmesi mümkün olmuyor, değil mi?
Evet, trafik yoğunluğu oluyor, hava koşulları kötü oluyor. Biz de bu gibi durumların önüne geçmek için bu şekilde bir araç ürettik.
Peki diğer projenizden bahsedelim. Yüzen Şehir Projesi, bu da enteresan.
Evet, Yüzen Şehir projemiz şu şekilde. Aslında biz iklim krizine karşı gelmek için bu şekilde bir şey yaptık. Aslında Yüzen Şehir projemize baktığımız zaman bu şekilde görebilirsiniz. Şu anda tabii ki geliştirme aşamasında. Yüzen bir şehir var ve bu şehirde insanların faaliyetlerini karşılayabilecek belli noktalar var. Aslında bir şehir ama işte doğal afetlere karşı gelen, onlardan etkilenmeyen bir şekilde tasarlandı ve insanların tüm her şeyine uygun bir şekilde. İşte tarım var, güneş enerji panelleri var, su sistemleri var. Bu şekilde aslında her şeyi karşılayabiliyor.
İleride diyorsunuz toprak üzerinde yapılacak şehirleri suyun üstüne taşıdık. O platformlarda yapılsınlar ki afetlerden de daha az etkilensinler diye.
Kesinlikle.
Peki çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Harika projeler. Evet, bir diğer arkadaşımız yanımızda. Alalım senin de ismini.
Benim adım Furkan Şimşek, 8. sınıf öğrencisiyim.
8. sınıf öğrencisisin Furkan. Peki neler yapıyorsun Furkan? Hemen senden alalım.
Sorobat drone'umuza yapay zeka kodları yapıyoruz.
Yazılım tarafını yapıyorsunuz siz daha çok. Ne zaman başladın bu işe?
11 yaşımda.
Şu anda kaç yaşındasın?
13 yaşındayım.
2 yıldır kodlama yapıyorsun.
Evet.
Peki 2 yılda hangi dilde yapıyorsun bu kodlamayı?
Python.
Python'da. Peki sence Python'un geleceği var mı?
Ya bence var. Çünkü kaynakları çok fazla internette.
Orada yazılım geliştirmeye devam etmek istiyor musun?
Evet.
Başka diller eklemek istiyor musun üzerine?
Yani olabilirse C++ olabilir belki.
Harika. Peki en çok karşılaştığın sorun ne Furkan? Çok merak ediyorum.
Ya, NumPy bazen hata verebiliyor. Çok yaşadım onun problemini.
İşte ben genç arkadaşları bu yüzden çok seviyorum. Çok teşekkürler Furkan. Umarım projeniz çok başarılı olur. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Projemizin ismi Your Track, yani siz kendi rotanız demek aslına bakarsanız Türkçe'ye çevirdiğimizde. Burada önemli olan şey, mesela bir turistsiniz ve bir yeri gezmek istiyorsunuz ama nasıl gezeceğinizi, nelerin ünlü olduğunu, neler yemeniz gerektiğini, neler yapmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Bizim projemiz aslına bakarsanız bunu sağlıyor size. Şu an bir tane demosunu yaptık.
Şöyle gösterelim. Your Track.
Evet. Şöyle hatta isterseniz gösterebilirim demosunu.
Uygulamamızı açtığımız zaman menü kısmından gördüğünüz üzere hava durumu, Trabzon'umuzdaki hava durumu, ondan sonra yapılabileceğimiz aktiviteler, müzeler, mesela Ayasofya Müzesi, içindeki bilgileri alabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Onun dışında sadece bu da değil. Mesela diyelim geldiniz ve bir şey yemek istiyorsunuz Trabzon'da. Neyin ünlü olduğunu bilmiyorsunuz. Hemen buraya gidebilirsiniz ve diyebilirsiniz ki yerel ürünler. Mesela diyelim kuymağımız var burada. Tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere tarifini bile veriyoruz aslına bakarsanız size. Gördüğünüz üzere. Yani aslına bakarsanız bir turistin kendi başına dünyayı, hani şu an Trabzon için yaptık. Dünya için de yapılabilir bu. Ve böylece bir turist hiç kimseye bağımlı kalmadan bizim uygulamamızla beraber Trabzon'u tamamen gezebilecek hale gelecek.
Bizden bu haftalık bu kadar. Aşağıda görmüş olduğunuz sosyal medya adreslerinden bize her zaman ulaşabilir. Fikirlerinizi, önerilerinizi bize aktarabilirsiniz. Gelecek hafta görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Diktaş Grup Silikon Vadisi'ni sundu.